Terrible. Ben daha iyisini yaparım. Merhaba, kolay gelsin.
Merhabalar, buyurun, hoş geldiniz.
Bir meyve bakıyorum, teşekkürler.
Şöyle yardımcı olalım. Kış mevsiminden kalmış olan narımız var, çok güzeldir.
Çok nar.
Elmalarımız çok güzeldir. Elmalarla ilgili size yardımcı olabilirim.
Bu çok kırmızı, bu çok yeşil.
Erik önerebilirim. Yeni sezon, yazlık.
Aa, no no, çok küçük.
Kayısıya ne dersiniz?
Çok küçük onlar, olmaz, hayır.
Peki dut?
Aa, aşırı böcek.
Kavun karpuzu yeni başladı. Kavun karpuzu önerebilirim istiyorsanız.
Aa, çok büyük, gereksiz büyük.
Bu mevsimde olmamasına rağmen santa armutu önerebiliriz.
No, hayır hayır, bunlar değil istediğim.
O tropikal meyvelerimizden mango var. Ona ne diyorsunuz?
Wow.
Arzu ederseniz.
Mango.
Evet.
Güzel fikir.
Bu sergiye iyi ki gelmişiz de. Bu ne ya?
Çatalı biraz daha yukarıdan saplayabilirmiş sanki.
Biraz suyu mu akıyor?
Bu ne ya böyle? Sanat eseri dediğim böyle olur.
Shit when a man ain't living.